Merhabalar arkadaşlar.
Satranç!
Sence döküldü.
Arkadaşlar bir şey olmaz.
Neden döktün?
Arkadaşlar satranç bilirsiniz, herkes bilir. Taşları.
Plastikse plastik ya da tahta filan alın.
Arkadaşlar plastik alırsanız idare eder ama hemen kır, azıcık kırı, kırılabilir.
Seninki kırı. Sen bu markayı öneriyor musun? Sponsorumuz değil ama gösterelim yine.
Orta öneririm. Özel bu plastik. Tahta olsaydı bayağı iyi olur.
Tahtasını bulamadık.
Tahta böyle kırılmaz gibi. Ama şey.
Bir like gelirse daha iyisini alacağım kardeşime.
Ee, arkadaşlar bir de kağıt almayın. Kağıta benzer yani.
Kağıt.
Yuvarlak kapları oluyor. Ona katlandığınız zaman köşeleri her yeri katlanıyor. Katlanınca da kullanılamıyor. Zor kullanılır. Sonra da zaten çöpe gidebilir. Ya da katlan kat yamuk yamuk kullanacaksınız.
Bunu iyi. Sence kaç haftadan beri kullanıyorsun sen bunu?
Ben bunu çok haftadan beri kullanmıyorum. Yeni aldığımız için.
Bir iki haftadan beri kullanıyorsun. Sence kiminkine daha göre kötü, kiminkine iyileri vardır tabi. Bin katı iyileri daha vardır arkadaşlar.
Yaşlılar için de var. Ama çok pahalılar.
Şimdi söyleyeyim arkadaşlar. Bunu ben iki yüz lira vererek aldım. iki yüz lira tanesi bunun plastik olarak. Ee, Yiğit Alp'in kanalına gidebilirsiniz.
Evet, benim kanalımı izleyin.
Yiğit oyun
Oyun videosu çekiyorum ben.
yüzünü paylaştı o.
Evet, yüzümü gösterdim. Bilmeyenler için ha. Abimin videosunu izleyenler, bir de Yiğit kanalını izleyenler bunu bilir.
Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Satranç daha yeni çekiyor.
Evet.
Yiğit sen de tahta, tahtacı biraz e, kuzenimizde de vardı.
Şah.
E, arkadaşlar kuzenimizde de vardı tahtadan, doğru mu?
Evet, tahta. Tahta daha iyi ama bacağına düşürmeyin.
Evet.
Bacağınızı düşürseniz kötü şeyler olur.
Böyle bu ben bunu aldım dediğim gibi. E, arkadaşlar böyle çık Yiğit böyle çıksaydı ne olurdu? Kötü.
Ya hiç kimse kullanmıyor.
Arkadaşlar bak markası çok iyi diyemem ama.
Orta.
Orta halli bir iki yüz lira için iyi mi kötü mü sence? iki yüz lira verilir mi?
iki yüz lira iyi değil alacak yani. yüz olabilirdi. Bu o yüzden plastik normalde. Tahtalar biraz da iki yüz falan üç yüz de olabilirdi tahtalar.
Bu ta ama bu tahta görünümlü diye mi iki yüz acaba?
Bu da
Plastik ya, dandik bir şey.
Ama yine de kullanılıyor. Güzelce. Ama sadece de böyle zorlamayın.
Ben böyle geçsem kamera...
Presle seniz kırılır.
Ay dur ben dön.
Aha karaldı. Akşam oldu.
Ben kamera... Hemen arkası çok bir, bir şey var.
Ee, ışık açı. Abi ha sabah kapatsana şunu ya.
Sen kapat.
Oldu.
Tamam. Okey, benim için sorun yok.
Duvarı. Abi açık.
Sıktı yer.
Hayır bu.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kapatma.
Kapatamadık.
Kapa ay unuttuk. Unuttuk. Normal bir şey olmaz ya. Her YouTuber'da oluyor zaten.
Her YouTuber'da değil bu. Biz kesemediğimiz için.
Ben kesiyorum bazen. O sahneleri koymayabilirim de koyabilirim de komik.
Bazen ki. Evet.
Belki komik olmuştur.
İhtimal de olur.
Yiğit sence on üzerinden bir puan versen kaç olurdu?
Ha, onun üzerinden dokuz. O yüzden bu de, tahta olsaydı ona hak edirdi.
Ona iki geldi. Oynamaya geçeceğiz mi?
Kale! Allah.
Kale. Yiğit ben siyahları alabilir miyim?
Abi siyah benim.
Tamam. Beyaz mı basıyor ilk önce?
Evet.
Ah.
Sana ilk başta ilk oynadığın zaman zaten sen beyazla oynamışsın. Gene oynayacağım.
Ah.
Bir kez de siyah.
Dur, dur böyle yapayım daha net görünsün. Görünüyor mu Yiğit?
Evet. Ama tam gözükmüyor. Hani ne neyin oluyor?
Hanime hanime gibi gözüküyor. Dur.
Oldu galiba.
Görünüyor. Gidelim biz böyle.
Böyle.
Böyle çevirsene bana doğru. Dur, sizin yerinizi yine oynatacağım. Böyle.
Abi yakınlaştı. Anlaştı.
Ya Yiğit, anlaşılır. Anlaşılıyor mu arkadaşlar? Yorumlar. Dur.
Yorumlarda yazın. Ne? Hangi taş?
Böyle daha iyi bu arada.
Arkadaşlar bu taş.
Arkadaşlar biraz sizi sarstım. Sarsılıyor mu şu an bilmiyorum da. Videodan izleyin.
Arkadaşlar bu ne taşı? Yorumlarda yazın. Görebilirsiniz.
Hmm. Cuma günü kardeşimin satrancı var. O zaman
Cuma günü benim turnuvam var.
turnuva.
Yani olmayabilirim arkadaşlar.
Cuma günü zaten bu video gelecek yani. Ya da cuma, cumartesi, pazar filan atabilirim. Belli değil. Hafta içi de atarım, hafta sonu da.
Yarın olmaz.
Yarın.
Yarın olmaz. Ha, yarın öğlen olmadan yüklersin.
Tabii ki. Oynayalım bakalım ben.
Değil mi?
Ben başladım.
Ha, istersen iki, iki tane bir şey olmaz sana. Şöyle.
Arkadaşlar bayağıdan
Şah. Şaka şaka olmadı şaka.
ben güçlendiriyorum şu an.
Söyleme lan. Hamleni söylersen hemen ben sana taktik yaparım.
Hayır hayır, videoda söyledim.
Ha.
Bununla ilk hangisiyle böyle gidebiliyorduk sağ?
Oha oraya nasıl gidelim? Abi bak sen şu bununla ya buraya gideceksin ya buraya. Ortada duramaz.
Bak yaptım. Ben sen arkadaşlar şimdi şakadan söylemiyorum.
Arkadaşlar hep benim hamlem. Buraya dümdüz bir tane atlatırım bunları. Bak. Bunları bir kez atlatırım en öndekilerini. Sonra duvar yoruştururum. Yenirler. Sonra ben arkadakilerle yemeye başlarım.
Siyahlar görünüyor mu sence?
Abi sen de. Beyazlar da gözüküyor, siyahlar da.
Ben ah.
Ama anlaşılmıyor neyin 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 olduğu. Şu an iki tane gidemez.
Anlaşılıyor bile. Nasıl?
Evet.
Ben bile gidiyorum o zaman.
Hayır lan, geri geri gidemiyorum. Öne gittin mi bir daha ya öne gideceksin.
Ya arkaya.
Ya arka yok. Arkaya gidemezsin. Sonra
Bu araba değil, evet.
hop oynadım. Hadi.
O zaman ha, böyle.
O ne?
Ay evet. Sen de. Kim kazandı?
Hiç kimse.
Buradan yapıyoruz, doğru mu?
Ve istediğin geri gidebilirsin. Şöyle de gidebilirsin ama.
Böyle.
Hayır, istediğin kadar uzun gidebilirsin.
Böyle.
İstediğin kadar yani gitmek istiyorsan.
Yok, gitmeyeceğim. Gösterdiğin için teşekkürler.
Ama sen de oynaman gerekiyor bir şey.
Böyle.
Çapraz lan o. Yok at at. Bak böyle git gidemezsin. Gidemezsin böyle ya buraya ya buraya ama senin taşların olduğu için gidemezsin. Orada bu çapraz şuraya gelebilir.
E bu? Ben ne? Buraya.
Ya da şuraya gelebilir.
Tamam, buraya yapalım. Ben şu an güçlendirdim.
Um.
İyi video sardı bu arada.
Um. Abi şu an birbirimizi yemeyelim sonra yiyelim, tamam mı? Çapraz.
<laughs>
Öyle bir savaş çıksın.
Evet. Dönmüyoruz birbirimizi. Bu arada. Biz neden böyle yapıyoruz ya? Birisi yenecek gibi de.
Dur lan ben de.
Vay.
Koy. Koy. Gönder. Sen koy.
<laughs> Ben bununla yiyebiliyor muyum?
Niu niu niu. Ee, yok yiyemez.
Bununla yiyorum, doğru mu?
Hayır yiyemez.
Bunu.
O yüzden önde senin taşların var. Ben de yiyemem hiçbir şey. O yüzden benim taşlarım var.
Ya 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 ya. Öyle. Ha tamam öyle. Şuradan da yiyebilirim. Ya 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 ya.
Elendi bir iki kesim. Yiğit buraya geçireyim dur. Arkadaşlar bu hiç burada olsa olur mu? Kamera arkası ay görünmüyor. Senin arası görünüyor mu?
Aa oğlum bir anda ışıldı.
Dur. Bir şey bakıyorum da.
Enerji yapayım.
Ha, görünüyor görünüyor. Sorun yok. Ben gidiyorum.
Miyav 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 miyav. Miyav. Abi azalıyor taşları. O hayır lan, öyle yapamazsın.
Böyle.
Hayır çapraz. Ya buraya ya buraya. O öyle değil, o çapraz mı?
Hı.
Bak ya böyle ya böyle.
Tamam. Böyle.
İstediğin bir tanesi. Öyle. Üstünden zıplayamazsın.
Böyle.
Kilitledi. Ya buradan yiyeceksin ya şuradan.
Burada.
Evet, istediğin gibi yani.
Benim de ay sen beyazlar sende kalıyor.
Miyav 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 miyav.
Hı.
No.
Böyle.
Abi düz git ya da beni ye. Şurada yerinde durup ye beni ye. Abi düz gidemezsin.
Tamam yedim.
Bak böyle yedin mi burada kalıyor taşı.
Tamam. Arkadaşlar bilmediğim için. Şaka ya biz hobi olarak yapıyoruz.
Yedim.
Ben hobi olarak oynuyorum şu an.
Dur şuna. Blok.
Ben gittim. Glop glop.
Şah. Bu mu hareket bitirdi? Oynadım. Oynadım.
Ne yaptım lan ben videoda? Yaptım.
Oynadım. Hadi. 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 Hadi.
Seni böyle top, seni top gibi sektiririm burada.
Daddy. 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 Daddy.
Oh. Oh.
Bunu nasıl becerdin? <laughs> Buradan böyle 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 bak buradan böyle gidemezsin.
Yapamıyorum.
Bu böyle çapraz git.
Çapraz yapacağım.
Ama gidemezsin.
Ananı.
Böyle gidebiliyorsun ya da böyle.
Ben böyle gidiyorum.
Buraya gidemezsin. O yüzden senin şahını yersin. Şah yerse.
Benim kendi
Kendi şah, kendi şahını yemez. Geçemiyor iki tane.
Huh, benim sıfır. Ah. Yiğit. Bu yendi kaç yenebildik?
Aa. Hayır lan.
Oynayayım mı? Sen oynadın mı?
O bir... Oğlum ben oynamadım. Ben oynamadım.
<laughs> Allah kahretsin. Ah kafam geri zekalı. Çok şey.
Oha, o nasıl düz gitti lan onunla?
Evet.
Burada mıydı?
Evet.
Yok, buradaydın sen, böyle gidebilirsin ya da böyle git.
Ben böyle gideceğim.
Öyle gidemezsin işte.
Ben buna giderek bilirim, doğru mu?
Çapraz. Filo. O ne lan? O ne? Gösterir misin? Aha. Bak gel. Gel ben ben abi. Abi.
Dur ben.
Abi. Bak böyle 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 yersin böyle bak bunu yersin.
Videodan çıkmam lazım.
Bunu yersin. Son kararım. Yedirdim.
Şu an geri zekalı neyim gitti benim?
Benim gitti lan.
Ayı. Ayı.
O ne? Ya oha oha böyle böyle böyle.
Buna gidelim.
Nerede lan o?
Videoyu bitirsek mi?
Abi bu buradaysa böyle gidebilirsin.
Yiğit, böyle iyi mi sence?
Ya da çapraz. Bilmem.
Video uzun mudur?
Oha oha. on üç saniye elli yedi.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay, sizi çok seviyorum.
Şah. Abi şahını yiyorum.
Yiğit çok sev.
Oha.
Ya Yiğit sen şey gibi.
Oha şah.
Yiğit böyle dursaydı ya.
Bak şahmat.
Yiğit hadi. Yiğit dizelim mi? Dur. Video fotoğrafı için arkadaşlar. Sizin için çok uğraşıyoruz.
Evet, yüz elli bin gün uğraş.
Ben sence kaç aydan beri video at?
elli, elli.
Yok ama.
elli evet.
Bay bay. Bay bay. O hareketi size yapmıyoruz. Hadi bak.
Kapansana. Kamera kapan kapan. Arkadaşlar kamera kapanmıyor.
Sen kapat ulan.
Kapansana, kamera böyle kapanıyordu. Çıtı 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 çıtı. Hadi.